Kuzen ne haber, ne var ne yok?
İyi kuzen, baksana. Kız bizimkilerden kurtulunca kendine geldi, neşeye bak.
Ha kuzen ya bugün bir müşteri randevu almış. Güzellik salonları zincirim ne varmış? Müşteri yazılım istiyormuş. Ne yapalım, sen mi ilgilenirsin ben mi bakayım? Yok yok ben ilgileneyim, sen sonra şey yaparız. Tamam.
İyi. Sen görüş, beni ara. İyi ya.
Ne?
Sana hamilelik hiç yaramamış anlaşılan. Baksana işe geldin kendini buldun.
Sorma ya. Vallahi Yalın Bey'in suratını bile özlemişim. Az önce bir sürü iş yığdı önüme ama gıkım çıkmadı. Neden? Çünkü çok mutluyum. Keşke 2 dakika mutlu kalabilseydim. Annem. Anne.
Anne ya anne. Neredesin sen Damla? Ne zaman bitecek bu iş seyahati?
Akşam geliyorum annem. Hayırdır? Çok mu özledin?
Eve gelme bence.
Niye?
Müjdemi isterim. Haciz geldi.
Ne? Anne yine mi ya? Kumar mı oynadın? Hani söz vermiştin?
Şimdi hesap sormanın sırası mı Damla? Kalacak yerimiz yok. Her şeyimizi haczettiler. Ben şimdi bir arkadaşa gidiyorum. Sen de bir an önce iş seyahatini bitir de bir şeyler düşün. Bize ev lazım. Ayrıca eşyalar da yetmedi tabii. Para da bulmak lazım.
Of kapat anne kapat.
Ne kadar lazımmış?
Deniz, hayır. Bu sefer de sen ödemeyeceksin. Aklından bile geçirme.
Damla. Bak biz arkadaşız. Sen bizim için hamile bile kaldın ya. Hem kaç gündür dedemi çekiyorsun hadi. Aç sor ne kadarsa ödeyelim bitsin bu iş.
Hayır.
Damla. Bak kumar borcuymuş. Yani başı belaya girerse sen de üzülürsün.
Hayır Denizciğim. Bu sefer olmaz. Çünkü biri ödedikçe o hep devam edecek. En iyisi ben onu akşam bulayım ve canını okuyayım.
Canım bak sinirin geçince tekrar konuşuruz. Ama bir yere gitmek falan yok. Anneni bulmak da yok. Gidecek bir ev de yok zaten. Hadi her türlü bizdesin yani akşam, tamam mı?
Yok ya giderim ben vallahi. Hem birkaç eşya alırım. Olmadı taşınırım.
Damla bak hiç hiç konuşma. Ya bir süre daha hamile hamile dedemi çekmek zorundasın. Yani en azından anneni ya da annenin alacaklarını çekmekten iyidir yani.
Öf! Ya vallahi bu kadın beni deli edecek. Gerçekten.
Merhabalar canım benim. Ben Estesan Estetik Zinciri'nden Merve Güneş. Yalın Aras'ta randevum vardı.
Bir saniye.
Efendim Songül.
Merve Güneş geldi Yalın Bey. Randevunuz vardı.
Geliyorum Songül.
Bekleyin, geliyor Yalın Bey.
Kapıda karşılamasına gerek yoktu canım. Ben geçerdim.
Bekle dedi, bekle. Yiniz Merve Hanımcığım.
Ya kusura bakmayın, benim bugün erken çıkmam lazım. Sizinle Deniz Bey ilgilensin. Songülcüm, Deniz Bey'e haber ver. İyi günler Merve Hanım.
Ama...
Songül biz erken çıkıyoruz.
Ama Deniz Bey, Yalın Bey de çıktı. Ve Merve Hanım'la olan randevusunu size paslamıştı.
Tamamen unuttum ya. Merve Hanım, kusura bakmayın. Müstakbel eşim hamile de biraz kötüleşti. Onu götürmem lazım.
Ne?
Hamile mi?
Ya öyle işte. Biz de anlamadık.
Kaç aylık peki?
3 günlük.
3 günlük mü? O kadar erken belli oluyor mu?
Belli olur tabii. Babası Deniz'se her şey belli olur değil mi?
Ya malum hamilelik hali işte. Kendisi biraz sinirli de. Bu randevuyu daha sonra ertelesek olur mu?
Olur tabii, olur.
Anlayışınız için çok teşekkür ederim. Memnun oldum. Songül görüşürüz. Hadi hayatım gidelim.
Hadi hayat, hadi, hadi.
Ya Deniz, hamile ne ya? Hamile.
Ne diyecektim acaba? Annesi arkadaşıma kumar borcu kilitledi de birazcık canı sıkkın. Biz de çikolata almaya gidiyorduk falan mı diyecektim? Ne diyecektim?
Ay çikolata mı alacağız? Çok güzel olmaz mı? Fıstıklı olsun.
Ama sen ciddi ciddi aşeriyorsun galiba.
Deniz, bu söylediğin hiç komik değildi. Haberin olsun.
Ay ama iyice gevşedi bunlar ya. Baksana, müşteriyi bile eker oldular. Kız ne yapsam? Acaba ben mi ilgilensem bununla? Madem baş başa kaldık, size ben yardımcı olayım Merve Hanım. Nasıl bir yazılım istemiştiniz siz? Hayır yani, ben de yönetici asistanıyım da anlarım bu işlerden. Bir anlatın siz.
Gerek yok canım. Sen notunu al. Ben yarın sabah randevu teyidi için tekrar ararım. Yalnız bu sefer Yalın Aras müsait olsun.
Ay emredersin kokoş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.